Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oya ağacı ne zaman ekilir sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. İdeal olarak oya ağacı ilkbaharda dikilmelidir. Bu nedenle kışın başlamadan önce gelişmesi güneşle bolca zaman geçirmeleri gerekir. Ancak daha sıcak bölgelerde bu şart değildir. Dikim esnasında bitkiye iyi bir başlangıç yapmak için bol miktarda gübre, vitamin takviyesi toprağa dahil edilmeli ve daha sonra bitki çevresindeki alan nemi korumak için odun yongası tabakasıyla korunmalıdır. Bu videomuzda sizlere oya ağacı ne zaman ekilir sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Oya ağacı ilkbaharda dikilmelidir. İlkbaharda dikerseniz maksimum verimi elde edeceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.